Alo, merhaba.
Ehlen serçava.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bu pazar ülkece sandığın başına gitsek hangi partinin cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Peki adayları kim?
CHP'ninki Ekrem İmamoğlu, AK Parti'ninki Recep Tayyip Erdoğan.
O İmamoğlu vazgeçilmez.
İmamoğlu'na yazdık.
Yazdın mı?
Peki Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Demokrasi geliyor, insanlık geliyor. Gerçek demokrasi, gerçek insan.
Bazıları
Bu devlete yarayacak bir insandır.
Bazıları diyor ki terörüne destek verdikten dolayı hapis aldı diyorlar.
Ki bilmiyorum terör kimdir? Zulüm yapan mı, zulme karşı çıkan mı? Bir bunu seçseler çok mükemmel olur.
Doğru. Tespit yapılsın.
He.
CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı? Kamera bakarak.
Nasıl?
CHP'nin Cumhurbaşkanı Mansur, Ekrem, Özgür.
Yo yo, vallahi Mansur Bey de şu anda uzakta gördüğümüz kadarıyla güzel bir insan.
Sizin adayınız kim?
Bu devlette çalışan.
Sizin adayınız kim olsun? Ekrem mi olsun?
Vallahi Ekrem olsun.
Ekrem olsun.
Ama bir şey daha, Ekrem Bey'e bir şeyler daha söylemem lazım. Kaç seferdir de ben bunu dile getiriyorum. Herhalde siz iletmiyorsunuz onları.
İletiyoruz, izliyoruz.
İletiyor musunuz?
Evet.
Söz.
Söz.
Ya şu su kıdemesini kaç seferdir ben dile getiriyorum.
Su kademesini nasıl olsun?
Evet. Su kademesi bakın, bir ailede var iki nüfus oturuyor. Bir ailede var 10 tane oturuyor.
Nüfusa göre.
Nüfusa, hayır, nüfusa göre olmasın. Fiyatı nedir? Standart fiyatı nedir suyun?
10 metre.
İstersen 10 tonajı yapsın, istersen 50 yapsın. Fiyatı neyse onu alsın. Bizimki 3 misli, 4 misli oluyor. Ben şu anda size göstereyim iki tane faturamı.
Kademeli. He.
He, ben şimdi size çok güzel oldu aslında.
Demek ki aşama yaşıyorsunuz. Diyor ki 10 metreküpe kadar ucuz, 20 metreküpe biraz daha pahalı.
Evet, evet.
Ama öbür tarafta da diyor ben az yakıyorum, bana az gelsin diyor.
Şöyle görebiliyor musunuz beyefendi?
Ne yazıyor?
Şeydir, faturadır.
Sen söyle, he. Gitme gitme, orada burada dur. Ne yazıyor?
1560 lira mıdır nedir?
Ama 40 günlük okundu o. Bayrama denk gelmişti o fatura. 43 günlük okunduğu için biraz pahalı geldi bana.
O daha önceki de o 1700 geldi bana.
Peki. Tamam, Ekrem Başkan'a burada sesleniyor faturalar.
1700 geldi. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Onu geçelim, öbürüne geçeyim. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz?
Vallahi güzel kardeşim. Bakınız. Ha, seviyorum. Oy da vermişim. Fakat he, Ahmet Bey.
Biliyor musun? Ahmet Özer, evet.
Ahmet Özer. Profesör Ahmet Özer.
Aklında kalan 5 ay oldu. Aklında kalan en önemli işleri ne? Ne yaptı?
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ya arkadaki insanlar çalışmıyor. Kendisine iletmiyorlar. Bakın benim kapımın önünde bir tane tuzak var.
O tuzağın lastikleri patlamış. 45 gündür, 50 gündür ben onların peşinde. Hatta ben kendisine de gittim.
Adres söyle. Adres söyle hemen.
Adres ben bunlara söylemişim. Hatta Ahmet Bey'in yanına da gittim. Dedi "Başkanım, iki kelime sizinle konuşmak istiyorum." Vallahi yüzüme bile bakmadı. Ahmet Bey yüzüme bile bakmadı. Ha geldiler, bir set koydular oraya. Fakat o demirler daha elimizde yoktur diye halen değiştirmemişler.
Tamam, tuzağı değiştirsinler, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Siz